Merhaba, merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba. Bugün bir başka köye geldik. Ulubey'in Hasancık Köyü diye bir köy. Gürcülerin olduğu bir köy. Burada değişik böyle kabalak otu diyorlar. Onlardan var. Salim çok sever onları. Cacık otu derler. Onlar turşu yapacaklar. Annemin eski bir kiracısı vardı, komşusu. Onun köyüne geldik. Onlar önden önden gidiyorlar. Topluyorlar. Annem başladı. Annem başladı. Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar. Ben de iyiyim Allah'a çok şükür. Ben toplamayı sevmiyorum. Nasıl olsa eve gidince ben uğraşacağım onu. Haşlayacağım, soyacağım, edeceğim. Ne için toplayayım ki? Doğanın manzarayı izleyeyim. Doğanın tadını alayım ben. Annem başladı cacık toplamaya. Cacıkları zıbırtmaya. Anne bir yaprağını göstersene şu videoya. Arkadaşlar bakın annem cacığı toplamaya başladı. Sevgili anacığım benden geç maşallah. Oo, yaprağına bakın yaprağına. Bu şimdi cacık mı oluyor, kabalak mı oluyor?
Türkçesi cacık, Gürcücesi kabalak.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne yaprak böyle ya? Allah aşkına şuna bakın, yaprağa bakın.
Bu karışık.
Oo. Annemi de videoya çekeyim şöyle. Oo,
Bu hası hava deliklisi.
bu çok yüksek bir köy burası. Bizim orada olmuyor. Bu ancak dağlarda, tepelerde oluyor böyle. Çok güzel. Çok değişik bir aroması var ama turşusunu yemek çok zevkli ve çok güzel. Arkadaşlar.
Anneanne çağır annem bana.
Anne seni çağırıyor Hamide. Bak karşıki tepelerdeki çiçeklere bakın. Mor orman gülleri, manzara.
Ha bak ha, yolunca yolda yapacaksın ha bak.
Oo, kolay gelsin, kolay gelsin.
Araba bile gelir buraya.
Allah bol versin.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Naylin abi böyle yol. Yolda temizlersin. Öyle uğraşma. Abi gel abi buraya gel, sen abi buraya gel, abi buraya şey.
Oo Salim hamını bulmuş. Hamını mı buldun Salim?
Ya ben öbürünü de sevmiyorum zaten.
İyi sen topla. Yıldız otur oraya.
Ben oturmaca, ben size video çekeyim.
Otur Salim, belini bağla bağla.
Ben elimi sürmem dedim. Ben hiç elimi sürmem. Kusura hiç sürmedim de.
Belini bağla bağla.
Hiç uğraşamam. Ben eve...
Elimi sürmem deme, toplananı temizle orada.
Hayır hiç yapamam vallahi. Kusura bakmayın.
Allah ben senin boynunu koparırım bugün ama.
Ben eve gidip video çekiyorum.
Abi aç şuradan gel.
Ben video çekiyorum.
Uğraş.
Lütfen düzgün konuşun. Ben eve gidince zaten onu ayıklayacağım. Bunu soyacağım. Oo, bu soyuluyor arkadaşlar.
Ben
<laughs> Bakın orman gülüne, şu manzaraya bakın ya. Şu manzara varken arkadaşlar. Ben niye burada ot toplayayım ya? Şu manzaraya bakın Allah aşkına.
Hiç daha gelmiyor. Bir.
Şu manzaraya. Burası, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Anne burası tam ne oluyor? Neresi? Ulubey'in Gürgentepe mi oluyor? Yok. Sayacabaşı.
Sadece başına değil. Hasancık mı? Nereye bura? Hamide neresi bura?
Bu o Ordu'dan çıkınca Ulubey'den giriyorsun.
Nereye gidiyor kız?
Ulubey'den sonra bu turşucular mevkii falan var. Oradan çıkıyor geçiyorsun.
Çiçekleri gösteriyorum karşıdaki çiçekleri.
Sayacabaşı'ndan sonra buranın adı ne oluyor?
Gürgentepe'ye Hasancık, Şirinköy.
Hasancık Şirinköy. Orman gülüne bakın arkadaşlar. Ben YouTube videosu çekiyorum da. Ondan sonra şu ormanın güzelliğini izleyin. Başka bir şey izlemeyin de arkadaşlar. Şuraya bakın. Şu güzellik.
Buraya parayla gelemezsiniz, gezemezsiniz.
Şu manzaraya bakın ya.
Buralar tatil köyü.
Şu manzaraya bakın Allah'ını severseniz.
Ulan kardeşim bunlar delisi. Aha burada yolun kenarında bir sürü var.
Ordu'nun her yeri güzel arkadaşlar. Her yeri güzel.
Nereye gidiyor bunlar ya?
Her yeri ayrı bir güzel. Her yeri ayrı bir şey yani. Oo, şu bolluğa bak. Adam buraya aşağı inip de nasıl toplayacaklar?
Boşuna gidiyor. Aha burada tutmasına yetiyor ya.
İnsan dereye yuvarlanır vallahi. Oo, yaprağına bak. Ben bunun yaprağının bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum ya.
Daha da büyüyor.
Oo. Şuna bakın Allah'ınızı severseniz. Hadi bir kere elimi süreyim bakayım. Bakın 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 bakın. Oo, bu ne? Bu kabalak mı şimdi? Uy, uy, ulan çıkmıyor bu. Uy.
Sen de İstanbullu çocuğun olduğun belli.
Yok.
Kaç lira kaç?
Video çekiyorum ya elimden.
Bakmasam bir alta bağırayım ben de.
Tek. <laughs>
<laughs> Ha, buyurun. Ha, bu ay.
Ben sapıyla koparacaktım.
Ha dibinden.
Sapıyla koparıp dibinden gösterecektim.
Bunu soyuyorsun.
Evet.
Bak şu şekilde soyuyorsun bak.
Bir soy bakayım. Şunu soy. Ha bak açılmış ağzı.
Şu şöyle yine.
He.
Bak şöyle yine soyuyorsun.
Evet.
Bunun tamamını soyuyorsun şu şekil.
Bu kabalak otu da soyuluyor.
Hepsi.
Ortası delikli bunun değil mi?
Evet. Bunu soyuyorsun.
Bir de deliksiz olanı var. O da soyuluyor.
Bunu tekrar.
O cacık otu.
Ah buyur. Bunu tek tek.
İşte Salim biz kabalağı değil de biz cacığı.
Bu delikli bak.
He. Salim cacığı seviyor.
Şurada. Heh. Bu delik olmayanı.
Deli.
Bu ham delikli olmayanı.
İşte o daha lezzetli gibi geliyor bize.
Evet aynen öyle.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Bugün var 20 kişi gelmiş Ulubey oradan.
Hadi ya.
Ne yapıyorlar da?
Ya İmam Hatip Lisesi'nin oraya adam koymuş, bağlamış. Satıyor.
Aynen öyle.
Bir de 5 kiloluk bidonlarda turşu satıyor. Turşusunu yapmış. Yemyeşil ama. O kadar güzel ki 50 lira kilosu. Şey bidonu.
Orada köyde millet aç kalmaz ya. İş çalıştıktan sonra var ya dağda ormanda otları topla git çarşıda sat.
Oğlum toplama.
Ve parasız kalmazsın.
Bak cevize bak ha. Ağaca bak, cevize bak.
Harçlıksız kalmazsın. Oo, bunlar da daha tazecikleri bak. Bak. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Bakın. Çok güzel.
Hamide, Naile yenge çalıştırma sen topla ya.
Gel Ömer gel. Beni çalıştırmıyor zaten. Git benim çuval al da gel daha.
Nereden?
O kadar da yolda bıraktım.
Ha o karşı yolda.
Yok beşe de bıraktım. Topladığım yerde.
Yıldız Yıldız yavaş yavaş. Yıldız Hanım çalacakmış yavaş yavaş. Hem spor yap.
Ben gidemem çuvala muvala. Hiçbir yere gidemem.
Hamide.
Sen Salim'inkini cıbırtsana artık.
Bıçak al Hamide.
Yok hiçbir şey yapamam ben.
He?
Hiçbir şey canım istemiyor bugün yapmak.
Açtım o mı?
Salim'inkini cıbırt git.
Hayır hayır hiçbir şey canım istemiyor. Salim hem cıbırtır hem zıbırtır hem katlar hem demet eder onları. Hiçbir şey yapamam.
Bunların tipine başlayayım ben karı kere. Beni çekme sakın. Sesim gider seni gebertirim.
Hamide topluyor, ben sen otur dedi, ben böyle topluyorum sana.
Bak RTÜK yoksa YouTube'da şey alırım bak ceza alırım ha. Küfür yok. <laughs>
Ama ben bir şey demedim ki. Tipinize ne deyin dedim. Elmiyorlar karı ki.
Biz Beykoz'da Beykoz ormanda da galdırık toplamaya gidiyorduk. Vallahi ben hiç toplamıyordum. Salim topladı yediyordu bize, ne uğraşacağım.
Leyla abla bu sağ hiç benzememiş.
Eltim de bana öyle bir kızardı ki sen...
Ama bu kadar yoktu değil mi Beykoz'da?
Bu sağ hiç benzememiş Leyla abla.
Ben de mangal yapıyordum onlara. Yemek hazırlıyordum, piknik yapıyordum.
Salim bahçeye girdi. Topluyor. Ha burada bir çuval tutar.
Ya seni ben o kadar bıraksaydım orada tavuk mavuk aldıydık.
He. He.
Mangal hazırlık yapardım işte.
Yok canım. Ben bugün dinlenme ben. Dinleneceğim, sadece dinleneceğim bugün. Ay şu orman güllerine bak, şu güzelliğe bak.
He?
Şu yukarı baksana şeye, garao çiçekleri.
He. Şu tarafta bak cacık pallası var. Ben sana dedim Enverlerin orada çok var dedim. Biz o kadar geçen de sene çok yorulduk eve öteki köye gittiğimizde.
Annem arkadaşlar.
He?
Annem orada şehirde oturuyor.
Enverlerin köyde çok var dedim. Enverler.
Onun eski kiracısı. Enver'le Hamide.
Anacığım, aa burada sen enişte bulamadıysa Yıldız Kara.
Onların köyüne geldik.
Çağır da aa başta ham çok.
Toplar toplar o.
Hamur istemiyor onlar.
Ham istiyor senin damat.
Toplar toplar o ne ister ne onlar ne isterse onu toplasınlar, sen hiç karışma.
Ha.
Açtıysa mıydı?
Orman ne bulurlarsa toplar onlar. Onların ikisi de var ya. Ormana daldılar mı tamam, daha Allah korusun. İneklerin yediği otu bile toplar onlar. Hele bir tane eltim var benim Hamide.
Nazmiye elektrikli Hasan karısı.
O da olsaydı burada Fatoş var ya, yarışa toplarlardı yarışa.
Ya burada kimse yarış etmez. Bıkarlar burada.
Anam yok yok yarış ederlerdi. Ne yaparlardı biliyor musun Beykoz'dayken? Herkes bir yere yayılıyordu. Kimse kimseye haber vermiyordu. Eğer bu bol toplanacak bir yer buldukları zaman var ya.
He.
Uf, bu ne ya, bu ne ya. Arkadaşlar beni bugün yok sayın. Ben hiçbir şey ellemeyeceğim. Kimse bana bir şey demesin.
Sen bir zıbırtla, zıbırtla torçuval alalım.
Heh.
Hamide al.
Şu karının.
Hii, şu bolluğa bakın arkadaşlar. Of Allah'ım ya Rabbim, bu ne bu ne?
He?
Yol ya bana öyle bir yol güzel değil.
Allah'ım ormanın içinde bile taflan ağacı. Kız ormanda bile taflan ağacı var.
Yok başka yerde yok. Yayla yüksek kesimlerde oluyor oğlum. Bizim buralarda olmuyor.
Nasıl yenge?
Güneş yok oğlum. Hava güneş yok. Hiç güneş yok. Gelme hoka var oğlum.
Ben hepsini toplamıyorum ya onun için de. Ben şimdi ne yapıyorum? Geçen sene Salim beni döktü bir sene.
Annem de geldi oğlum, annem iki köpeği gibi duruyor. Anneannen aşağı, anneannen de dedim.
Topladım sonra yola attı ben.
Biliyor musun? Aşağıda onlar. Ay, o köye geldiğimiz insanların yanında aşağıda. Biz Nazmiye ablayla biraz topluyoruz.
Bir soğanım hamsi.
He. He. İyi olur. Hadi öpüyorum. Onlar beni bekliyor.
Ya 10 kilo, 2 bidon oldu bir daha yeter.
Hadi öpüyorum.
Gayet iyi be. Geçen sene şeyini alıyor işte.
Süper ya.
Muhammed'e getirmişti bak.
Böyle güzel bir şey olabilir mi ya?
Kiracı, bizim kiracının karısı şey gönderdi. Annesi bize pancar gönderdi. Anlıyor musun?
He.
Ama dedi işte biraz da diyor. Toplayalım da gönderelim.
Sizi bekliyorum sizi. Bunlarla giderim de toplarım dedim.
Ha.
Az önce de dedim. Bir çuvallar. Fazla toplamıyorum.
Sen koydun mu? Topladın mı?
Ben istemiyorum.
Ben hiç isterim.
Bu sene koymuyorsun öyle mi?
Yok yok yok.
Geçen sene ne diyor? Daha dökülüyor.
Geçen seneden 5 kilo duruyor. Burada bir 10 kiloluk buldum duruyor. Yemedim bile.
Havamı da doğru diyorsun. Ekranın karısı benim.
Bu ne kız?
Bu tabii.
Kim, Yıldız mı? Yavaş yavaş yolda git de benim çuvalı getir.
Götürmesi de var bunun.
Islıkla haberleşelim. Islıkla haberleşelim. Neyse alayım geleyim bari. O şu manzarayı izlemeye insan doyamıyor ya. Şuraya bak ya. Allah'ım ya Rabbim, bu ne güzellik ya Rabbim.
Sen kabalak mı seviyorsun cacık mı? Sen kabalağı mı çok seviyorsun cacığı mı? Sen kabalağı mı çok seviyorsun cacığı mı çok seviyorsun? Alo. Oğlum sen kabalağı mı çok seviyorsun cacığı mı? Cacığı. Ha. Hakikaten. Hem de sen bizi götürür mü hakikaten? Vallahi. Vallahi dolu dolu dolu. Bahçede ha bahçede. Bahçeye girdik bahçede topluyoruz. Heh.
Yuh!
İyi sağ ol. Sağ ol.
Tamam getireceğim.
İyi aleykümselam hadi sağ ol. Sağ ol.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmalar.
Bak. Bak bana bak. Gel buraya. Bak.
Topladıklarım yola oraya.
Gel buraya. Bana bak. Bak. Beni delilendirme.
Heh. Video çekiyoruz herhalde.
Bak. Şunlara otur. Şunlarla şeyini falan kopar. Bak ben toplayayım.
Kusura bakma. Hiç yapamam.
Gel ben seni.
Hiç yapamam. Video çekiyorum lütfen.
Video atıyorum. Bak.
Hiç yapamam. <laughs>
Ya bu karıyı hemen boşuyorsun eve varınca.
Vallahi boşamayan nedir ha?
Emre cacı macı beceren toplayanı alacak.
Aynen öyle.
Mahmat'tan alacağım.
Mahmat'tan alsın, Mahmat'tan.
Allah Allah böyle köylü
Ben hayatım cacık toplamakla geçmedi yavrum.
yayla karısı
Kaldık toplamakla geçmedi.
Allah da billah. Hocuğundan alacağım. Mahmat'tan alacağım.
Yapmak istemediğim hiçbir işi kimse bana zorla yaptıramaz.
Bak. Bak. Bu adını sıktıracaksın bana.
Bak burada bir hayvan boku var. İstersen onu temizliği alayım buradan. Götüreyim fındık bahçesi diplerine koyarım. Ama elimi o kaldırık maldırıya süremem. Çok güzel ama yoramam kendimi.
Bak bana.
Bir de ellerim kapkara oluyor.
Vallahi da bak.
Ondan sonracıma
Bak seni anam bile kurtaramaz elimden.
eve gidince zaten onu ben soyacağım, edeceğim, haşlayacağım, yarın turşu yapacağım. Oh! Uğraşacak olan benim vallahi, kusura bakmayın. Ben doğanın zevkini tatmaya geldim buralara.
Ben sana tattıracağım.
Tattıralım anam, beraber tatalım, beraber tadalım.
Ben sana tattıracağım.
Beraber tadalım anam. Neyse. Sürçülisan ettiysek affola. Arkadaşlar. İşte çok güzel bir manzaraydı. Şimdi çuval al dediler bana. Önce gitmem falan dedim ama neyse çuvallarını alayım geleyim bari. Toplasınlar. Hem gezeyim biraz, yürüyüş yapayım. Hepinizi öpüyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.